Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gizli emotları, yani bazı emot bug'larını göstereceğim. Ben ama emot birleşmeleri diyorum. Örneğin dev yapıyoruz kendimize. Dev yaptıktan sonra kafamızı çıkartıyoruz. Ya da ilk dev oluyoruz. Sonra karışıyoruz ve kusuyoruz. Hayır, olmadı. Ah, beceremedim. İşte bakın, böyle küçülme bug'ı gibi bir şey çok buldum. Çok garipti. Önce kusuyoruz, sonra kusuyoruz. Büyüyoruz ve kusuyoruz. Küçülüyoruz ve böyle <laughs> esme oluyoruz. Kusma emotu ve dans. Ya da emotu ve dönme ya da kusma emotu ile kafayı çıkarma. Böyle garip emot birleşmeleri var. Farklı bir tane emot birleşmesi daha çözmüştüm. Devoruyorduk. Hayır. Sonra böyle dev bir dans. Abi bir şey daha vardı. Heh. Bu muydu acaba? Aa, büyümem gerekiyordu. İşte. Arkada bazı partiküller bırakma orayı oluyor. Böyle esme oluyorsunuz. Tamam. Ufak bug'ları geçerim. Ve videosunu çekmedim. Ama çekmeyi düşündüğüm bölüme geçerim. Bugün ufak böyle bug'lar göstereyim dedim. Başka bulabilirsem yapacağım. Ve şimdi piramidin içine giriyoruz. Ama yukarıdaki parçasına.
Buradan haritaya bakıp içeri giriyorduk piramitten ama oyunu bitirip köstebeklerle konuştuğumuzda ve buradaki şekli tam buradakiyle aynı yaparsak kapı açılıyor. Ve yaparım. Bir tur daha, tamam. Galiba böyleydi. Evet, açıldı. Ve gidiyoruz. Bunun videosunu ilk defa çekiyorum. Da bu iki bölüm sürer gibi hissediyorum. Çünkü bu çok uzun süren bir şey. Videosunu çekmezsem çok kısa gibi bir şey olur. Ama video çektiğim için diyoruz. Söylemiyorum. Süper kahraman inisi yapmaya gidiyoruz. Dudun dudun dudun. İlkten soru yapmak istiyor. Aslında değil mi soru diyor. Tam hatırlamıyorum. Çünkü buraya en son oyuna ilk başladığım an gelmiştim. Tekrardan yükleyip. Bu benim oyunu ikinci silip yükleyişim. Burada da aslında arkadaşlar az önce kaydı durdurdum. Tekrar yapıyorum, birleştireceğim kayıtları. Burada ise bazı sandıklar daha var. Ben ilk olarak sandıkların fotoğraflarını göstereceğim. Nasıl, hangisi nerede olduğunu. Bazılarından kıyafet, bazılarından şey çıkıyor. Orada işte şurada tek bir tane sandık var. Ondan bu çıktı. Ama geri kalanların tam hatırlamıyorum. Göster. Ama ben burayı tamamlamakla uğraşacağım. Tüm sandıkları göstermeyi, yerini göstereceğim. Evet ama içinden neyin çıkıp çıkmadığını gösteremeyeceğim. Tek sıkıntımız o. Orada canımız giderse de can alma yeri var. Her tarafa iyice bakın. Gizli bir yer olabiliyor. Ben 7 tane bulabilmişim. 8'ini bulamamışım. Ay 8.'yi bulamamışım. O yüzden her yere bakmanızı öneririm. Ve benim gibi noob hareketler yapmayın.
Hop. Koru açtım. Yukarıya çıktım. Hop. Ay, işte. Bu oyun hakkında aklımda bir tane video fikri var da. Benim bu oyunu oynayan YouTuber arkadaşım yok. Bir ara bir Fenerbahçeli hikayesi vardı ama o genellikle bunu çekmiyor. Genellikle shorts videosu açıyor. Bu oyunu en son ne zaman çektiğini görmüştüm. Tam hatırlamıyorum. Burada ise sandık var. Tam şuradaki parkuru geçince parkur ufak bir parkur. Ve bir tane kapıyı açtık. Arkadaki kapıyı. İşte burada köstebek var. Bu kısaca ne diyor? Tüm meydan okumalarımız atalarımız tarafından eski zamanların kraliçe arısı için yaratıldı. Maceracının bir şeyler yaparken görmeye bayılırdı. Biz de bir maceracı sayılırız. Ve bakalım yapabilecek miyiz? İşte burada tam zamanını tutturmalısınız. Arkadaşlar sonra buraya atlıyorsunuz. Tutunuyorsunuz. Nerede kalmıştık arkadaşlar? Şimdi buradayız. Burayı hiç sevmem. Aslında parkur markur gerektirmiyor. Sadece zamanlamanız iyi olmalı. Ben zamanlama diyorum. Burada gizli bir yer yok galiba çünkü baktım ben. Gizli bir yer görememiştim. Burada trambolin macerası var. Tutunamadım. Tutunamadım. Arkadaşlar telefonla konuşmam gerekti. Geri geldim. Burada kendinizi iyi ayarlamalısınız. Bir şey mi diyeceğim? Bunlar renk mi değiştiriyor bana mı? Öyle geldi. Biz normalde buradan gitmeliyiz ama burada gizli sandıklar var diye burayı göstereceğim. Allah Allah. İlk sandık nerede acaba?
Neyse. Burayı tutunamıyor musunuz? Daha yeni öğreniyorum. Neyse, buraya çıkıyoruz. Zıplıyoruz. Buradan atlıyoruz. Burada bir tane sandığımız var. Tam köstebek pazarının orada. Burada altın toplayabiliyoruz. Ve arkadaşlar, taktiğimiz çok basit. Bu değil. Neyse. Bunu gören diğer Super Bear Adventure YouTuber'lar kesin benim noob olduğumu söyleyecektir ya. Çünkü çok noob oynuyorum. Ve bu benim ilk kanalım. Yani ilk kanal tecrübem. O yüzden aşağıda bir de kum yaratıkları var. Bu kaba açık gibi görünen şeyler aslında kumdaki yaratıklar. İşte yanlışlıkla düştüm, kum yaratıkları canlandı. Yeterince yükseğe çıktığımda yok olacaklar. Tekrar kuma gelecekler. De benim noobluğumdan dolayı geri canlanacaklar. Hızlıca ben bu ilk bölümü hazırlayayım. Ha, ben gerçekten noobum. Daha bir yukarıya bile çıkamıyorum. Nasıl pro olacağım ben bunda ya? İşte eski maceracı. Hop. Hay. Bu taktiği ilk defa deneyeceğim. Ya Allah. Ben bir yapıp arkadaşlar ben bir yapıp geliyorum. Hadi bay bay. Tamam, yaptım. Ve açıyorum. Açtım. Yapıyorum, açıyorum. Oo, kendimi tanıtıyorum. Neyse, burada ikinci kısma gidiyoruz. Astral tapınağı. Burada sandık mandık yok değil mi ya? Gizli bölme bölme. Hiç görünmüyor ya. İşte burada. Ayı ruhu. Astral kumlara hoş geldiniz. Biz ruhlar size yardım etmek için buradayız. Tamamdır. Kısaca anlatayım mı buradaki olayı? Buradaki olay, ışıkları takip edip tüm taşları açmaya çalışıyoruz. Ben bildiğim o kadar anladım.
Işıkları takip ediyorum. Arkadaşlar, burası aslında ikinci kısmı ya. Acaba ikinci videoyu mu açsam? Açtım, açsam. Burada tüm ışıkları yaktık. Bu ne diyor? Kuroko ruhu. Sana yardım edebildiğime sevindim maceracı. Eğer biz acaba açmadan önce mi de mi okumalıydık ya? Diyor ki o düğmeye bas. Kısaca öyle bir falan diyecek diye düşünüyorum. İşte ışıkları takip etmeliyiz. Buradaki tüm ışıklar bizim yolumuzu gösteriyor. O ışıkları kaybedersek yolumuzu kaybederiz. Işığın geldiği yöne. Hop. Bir şey merak ettim. Kamerada siyah. Burada bir tane ada var. He, yine siyah görünüyor ama ufacık bir belli oluyor. Ve ilk taşımızı açıyoruz. Uzay tası. Işık etrafını fark eden ve karanlıkta yolunu bulur. Elinin üzerine doğru. Da arkadaş bir şey diyeyim. Uzay tası. Uzay tası deyince aklıma Thanos geliyor. Hiç Game demiyor. O geldi aklıma. Nedense. Haydi gidelim. Ben daha bunu Bu o kısım deme. Arkadaşlar bu o kısım deme. Galiba bu o kısım. Bakayım. Yok ya, parkur kısmı. Parkurun sonuna kadar bunu süreceğim. Git diyoruz gündüz gece.
Ben burayı size tanıtmak için uğraşıyorum. Hızlı bitirmedir. Burayı tanıtmadan nasıl yapabilirsiniz ki? Aha işte altın benim. Az önce hırsız işte gördünüz mü? Göbek darbesi. Bir tas daha. Buradan hop. Aslında uğraşalım da. Ne diyor? Yaşam tası. Işık hayalleri gerçekleştiren ve bilinmesi duracak kadar cesaret sahibi oranın üzerine doğar. Bir şey diyeceğim. Fark ettiyseniz bunlar hep oyundaki ruhlarsa, yani biz oyunda ölenlerin ruhuysa, biz oyunda öldüğümüzde direkt buraya mı geliyor? Neyse kafa, ben bunu konuşmayacağım. Ve diğer tası galiba gördüm, evet. Burası o bölge. Bakın orada yerken çıkmak yerine burada göbek darbesi yapabilirsiniz diyecektim. Göbek darbesi biraz daha yokuş yukarıya çıkmadı. Bu yokuş olmadı. Becerdim galiba. Bu ne diyor ya? Bu tası. Yıldızı tırmanırken sadece elindeki ve terlediği Burada pek sandık yok diyebilirim. Burası evet astral tapınağa gidiyor. Ve arkadaşlar buradan yukarıya gitmeliyiz. Gemiyi buraya bırakıyoruz. Gemiye burada elveda diyoruz. Bu daha hızlı diyebilirsiniz. Ama bana göre bu daha hızlı. İşte burada kutular var. 3 tane kutu var işte. 3 kutu. Çıkış kapısını açtık da. Çıkış kapısından önce bir sürprizim var. Ha doğru, oraya buradan çıkılmıyordu. Şöyle, aklıma o Barış Manço'nun müziği geliyor. Saman tası, ışık ileriye görmek için zaman ayıran ve saatin ilerlediğini unuttukları anların kıymetini bilen üzerine doğar. Bunu açtık ya. Aha işte açtık. Demek ki her 4 taşı açınca bir tane sandık açılıyor. Ve Panco. Direkt burayı tamamlamış olduk. Hatta gitmeliyiz. Çıkış kapısı aşağıda. Sonunda bir sankimiz oldu. Bir aslında buradan orası çok yakınmış ha. Hop hop. Ha tekte atladım. Ve burayı da tamamlıyoruz. Aha buradan çıktık. Diyor ki buradan tekrar meydan oku. Vazgeçtim. Ayı köyüne geri gidelim. Ayı köyüne geri geldik.
Bir şey açıklamak istiyorum. Onlardan panco filan çıkabiliyordu. Hasarlı şey çıkabiliyordu. O sandıklardan çıkan hatırladığım şeyler küpe çıkıyordu. Ve kum fırtınası maskesi çıkıyordu. O kırmızı sandıklardan diye hatırlıyorum. Videomuz bu kadar. Aha. Garip bir şey yaptım. Önce pire yapıyoruz kendimize. Sonra çığlık atıyoruz. Sonra kusuyoruz. <laughs> Hala bir şey o slime modunda sanıyor. Slime dedim bu. Çünkü onda da aynı şeyi yapıyoruz. Abi ben bir bug bulmuştum. Bug'ı unuttum. Tamam. Buna basıyorum. Olmadı. Bari kusmuk da deneyeyim. Belki. Abi. Yetişemiyorum. Osman şimdilik kafaya çıkartak. Onun yerine bunu takak. Aha, böyle bir emot birleşmiş yaptık. Videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Ha bir de bu dev ayı dev parkurdan aranıyor. Videonun sonuna gelmiş olabilirim. Az bitiriyordum da. Dev parkuru bir göstereyim. Oynamayacağım. Direkt nasıl girilebileceğini göstereceğim. Diğer Super Bear Adventures oyuncularından, YouTuber'larından görmüş olabilirsiniz. Ama ben yine de göstermek istiyorum. İşte buradaki düğmeyle. Videom bitmiştir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim ve.